Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Şişe videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şişe serimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, çok sevdiğiniz seri devam ediyoruz. Sizin sormuş olduğunuz soruları şişeye soracağız. İnşallah güzel, mantıklı sorular sormuşsunuzdur. Yani beklentim o yönde. Neyse, daha fazla çok uzatmadan geçelim sorularınıza ama geçmeden önce Instagram'ım berkay nokta x doksan dokuz takip ederseniz çok sevinirim. Takip etmezseniz canınız sağ olsun. Hadi bakalım. Kral Ego Y T. Oğlum bu ne lan? Oğlum gözüm bozuldu. İnşallah gözüm bozulmuştur. Bu nasıl soru? Paragraf kardeşim bu. Paragraf. Üniversitede sorulan, Y K S'de sorulan, üniversite sınavında sorulan Türkçe sorusu bu. Ben bunu nasıl okuyayım lan? Abi Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırıp Jorge Jesus'u gönderip yerine Aykut Kocaman'ı getirdikten sonra şampiyon olunca Arda Güler'e de yeni Alex olunca Aykut Kocaman onu da gönderir ve taraftar ona saldırıp Ali Koç'a zorla teknik direktör de. Okumayacağım. Abi okurken başını unutuyorum. Nasıl bir şey bu? En sonunu okuyayım bakayım. Aykut Kocaman sen kimsin oğlum deyip başkanlığa aday olup seçilip Alex'i gönderip hem başkan hem teknik direktör olarak iş yapar mı?
Anasının a- <laughs>
Almazsan canın sağ olsun demiş. Keşke almasaymışız. <laughs> Kardeşim paragraf sorusu sormuşsun. Elin kolun dert görmesin. Başka şeyler görsün. Neyse. Neyse şaka yapıyorum tabii ki de. Atalım bakalım şişenin kafası karışmadıysa olur mu öyle bir şey? Kafası karıştı. Paragrafı görünce kafası karıştı arkadaşlar. Böyle zibilyon oldu ya. Bu ne abi? Bir şey demeyeceğim. Sinirlendim. İlker Kaya, Berkay Işık ileride bir milyon olur mu? İnşallah be. Oh my kakao. Çok iyi. İnşallah. İnşallah. Tabii sizlerle daha ileriye, daha iyiye. Daha iyi bir Türkiye, daha iyi gelecek. <laughs> Arkadaşlar evet, seçim şeyi gibi oldu. Tarık Kacar. Adana Demirspor ilk üçe girer mi? Giremezmiş be kardeşim. Ama Onyekuru'yu aldılar lan. Lan kardeş Onyekuru'yu da aldılar lan. World Cup Goals. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkar mı sezon? İnşallah çıkar. İşte bu. Fenerbahçe'de Trabzonspor arkadaşlar gruptan çıkacak. Berkay gruptan çıkacak mı? Oğlum bir gruba kal, gruba gidelim lan bir. Grupta kalalım bir ya. Gruba bir kalalım yani. Gidelim bir grupları bir görelim. Daha o belli değil. Gruptan çıkar mı diye sormuş kardeşimiz. İnşallah çıksın da gidebildik de çıkarız. <laughs> Ondan sonrası. Enes Kaan. Abi Galatasaray Kerem'i birkaç sezon sonra büyük bir takıma artı beş yüz milyon euroya satar mı? Oğlum Ronaldo'nun değeri bile o kadar değil lan şu an. Lan Mbappe'ye bu kadar parayı versen. Oğlum beş yüz milyon ne lan? Hiçbir Türk oyuncusu beş yüz milyon etmez ki tek başına. Euro bir de. Keşke etse ama soralım, satar mı?
Bazen aklı başına geliyor. Ahmet Özgen. Abi Jorge Jesus UEFA Kupası kazanır mı? Bu çok zor kardeşlerim. Bu çok zor benim gözümde. Bir Türk takımının şu sıralar yani bu sezon, önümüzdeki sezon falan bir U E F A'da Şampiyonlar Ligi'nde mesela final, ya ne bileyim UEFA Kupası, Konferans Ligi'nin kupası kazanmasını çok zor benim gözümde. Keşke öyle bir şey olsa. Çok zor ama soralım. Soralım. Mantıklı olan dedim. Çok zor arkadaşlar. Keşke. Eren Beyan çok iyi bir kaleci olur. Bir değil orada. Çok iyi kaleci olur mu diye sorup kardeşim. Bir nereden çıktı ya? Götümüzden sallıyoruz işte. Çok iyi bir kaleci olur mu? Bak yine çok iyi bir diyorum. Abi bir... Bu videoyu Türkçe öğretmenlersiniz. Çok iyi bir... <laughs> Sokacağım bire ya. Çok iyi kaleci olur mu Eren kardeşimiz? Sen olursun kardeşim. Sen yoluna devam et. Kalecilik becerini geliştir. Zıpla, hopla, antrenmanı düzgün yap. Kulübüne git. Gerisini Allah'a bırak. İnşallah olur. Ayaz King, Emre Mor Fenerbahçe'de başarılı olup milli takıma çıkıp orada iyi işler başarmak. Güzel bir soru. Böyle soruları da bekliyoruz yani, yaratıcı. Yani futbolcuların geleceğiyle ilgili. <laughs> Tövbe tövbe. Emre Mor Fenerbahçe'de başarılı olup milli takıma tekrar çıkıp iyi işler yapar mı? Erdem abi yüz yetmiş k hayırlı olsun. Teşekkür ederim kardeşim. Cansın, sağ olun. Tabii şunu izlerken sekiz gün önce yüz yetmiş K'ymış. Şu an yüz yetmiş beşiz. Olsun. Olsun, sen güzel dileklerin için teşekkür ederim. Beşiktaş şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olup Avrupa Ligi'nde çeyrek finale kadar çıkar mı? Çıkar mı şişe? Şişe aklını seveyim senin. İşte bazen böyle benim şartellerimi attırıyor arkadaşlar. Şöyle üstten bir vuracağım. Bak üstten vurdum, yanlardan bir patlayacak. Neyse canlarım, son sorumuzdu aldığımız. Teşekkür ederim. bin beş yüz küsür tane yorum soru gelmiş. Çok teşekkür ederim. Bu videonun da yorumlar kısmına yazın tabii ki de. Instagram'ım berkay nokta x doksan dokuz takip edebilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmına Discord'u bırakacağız. İnşallah gelebilirsiniz sohbete, muhabbete. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum hepinizi. Hayırlı günler diliyorum. Bay bay.